Hiç merak ettiniz mi? Neden bazı insanlar ömür boyu didinip dururken bir türlü rahata eremiyor da diğerleri sanki hiç zorlanmadan servet sahibi oluyor? İşte bu sorunun cevabı tüm zamanların en çok ses getiren finans kitaplarından biri olan Zengin Baba, Yoksul Baba'da gizli. Gelin bugün bu kitabın bize neler anlattığına bir bakalım. Aslında her şey tek bir noktada düğümleniyor: paraya bakış açımız. Kitabın temel iddiası şu: zenginleri diğerlerinden ayıran şey ne maaşları ne de diplomaları. Olay tamamen farklı bir kafa yapısında bitiyor. Peki bu kafa yapısı farkı ne? Yazar Robert Kiyosaki bize bunu kendi hayatından, onu yetiştiren iki farklı baba figürünün hikayesiyle anlatıyor. Bakın, bir tarafta kendi öz babası var, ona yoksul baba diyor. Bu adam yüksek eğitimli, doktorası var, garantici bir devlet memuru. Diğer tarafta ise en yakın arkadaşının babası, yani zengin baba. Oysa okulu terk etmiş, kendi işini kurmuş, tırnaklarıyla kazıyarak servet yapmış bir girişimci. İşte bütün hikaye de burada başlıyor zaten. Bu iki adamın paraya bakışı o kadar farklı ki, yani siyahla beyaz gibi ve bu felsefe farkı onların bütün finansal kaderini çiziyor.
Şu karşılaştırmaya bir bakın. Yoksul baba için para hep bir engel, bir problem. Cümlesi hep bunu alamam diye bitiyor ve zihnini kapatıyor. Zengin baba içinse para bir bulmaca, çözülmesi gereken bir meydan okuma. O, bunu nasıl alabilirim diye sorarak beynini çalıştırmaya, çözüm üretmeye başlıyor. Biri zihinsel bir kapıyı kapatırken diğeri sonuna kadar açıyor.
Zengin babanın ilk dersi ise gerçekten şok edici. Genç Robert'ı yanına alıyor ve saatini on sent gibi, yani resmen komik bir paraya çalıştırıyor. Ama buradaki amaç ona para kazandırmak falan değil. Hayatının en önemli dersini vermek, para için çalışmayı bırak, paranın senin için çalışmasını sağla. İşte bütün mesele bu. Peki bu nasıl olacak? Parayı kendimiz için nasıl çalıştırırız? İşte bu soru bizi kitabın kalbine, yani paranın o gizli diline getiriyor. Zengin babanın yöntemi aslında inanılmaz basit. Bütün o karmaşık finans terimlerini, jargonu falan unutun diyor. Kural şu: varlık cebinize para koyan şeydir. Nokta. Bu kadar basit. Yani varlığı sizin için sürekli para basan bir makine gibi düşünebilirsiniz. Siz tatildeyken, uyurken ne yaparsanız yapın, o sizin için gelir üretmeye devam eder. Para akışı hep içeri doğrudur.
Tam karşısında ise yükümlülük var. O da cebinizden sürekli para çalan bir şey. Hani böyle damlatan bir musluk gibi. Servetinizi yavaş yavaş, fark ettirmeden eriten bir sızıntı.
Yükümlülüklerde para akışı tek yönlüdür. Hep dışarı doğru. Sürekli masraf çıkarırlar, sizden para götürürler ve sizi finansal olarak yavaşlatırlar. Ve işte geldik milyonlarca insanın düştüğü tuzağa. Zenginler sürekli varlık biriktirirken orta sınıf ve yoksullar varlık zannettikleri yükümlülükleri satın alırlar. Mesela o çok sevdiğiniz eviniz, arabanız, kitaba göre bunlar aslında birer varlık değil, cebinizden sürekli para çıkaran devasa yükümlülükler.
Peki bu varlık ve yükümlülük ayrımı gerçek hayatta nasıl işliyor? Gelin bu nakit akışı dediğimiz şeyin iki babanın hayatını nasıl şekillendirdiğine bakalım. Bu tablo herhalde çoğumuza tanıdık geliyordur. Bir işiniz var, maaşınızı alıyorsunuz ama o para hesaba yattığı anda sanki buharlaşıyor, değil mi? Vergi, kira, faturalar, kredi kartı derken ay sonunu zor getiriyorsunuz. Varlık biriktirmeye ise sıra bile gelmiyor. Şimdi bir de zenginlerin tablosuna bakalım. Bakın, bu bir döngü değil, bu bir motor. Varlıklar sütunu sürekli gelir üretiyor, bu gelir tüm masrafları rahatça karşılıyor, hatta üstüne para artıyor ve o artan para ne oluyor? Gidip daha fazla varlık alıyor. Yani motor kendi kendini besleyip sürekli büyüyor. İşte o ilk tablodaki bitmeyen koşturmacaya, hani o hamster tekerleği gibi dönüp durduğumuz şeye Kiyosaki fare yarışı diyor. Daha çok çalış, daha çok kazan, daha çok harca ve sonra daha çok çalışmak zorunda kal. Sonu gelmeyen bir finansal kapana kısılmışlık hali. Peki bu tuzak nasıl işliyor? Çok basit. Terfi alıyorsunuz, maaşınız artıyor. İlk ne yapıyorsunuz? Belki arabanızı yeniliyor, daha büyük bir eve taşınıyorsunuz. Yani ne oluyor? Yükümlülükleriniz ve masraflarınız da artıyor. E şimdi o yeni masrafları karşılamak için daha da çok çalışmanız lazım. İşte korku ve arzu sizi bu döngünün içinde tutan iki temel duygu. Peki, tamam. Sorun bu fare yarışıysa bu tekerlekten nasıl ineceğiz? Çıkış yolu ne? Zengin babanın felsefesi basit. Odak noktanızı değiştirin diyor. Maaşınızı arttırmaya değil, varlık sütununuzu büyütmeye odaklanın. Size pasif gelir getirecek şeyler alın. Yükümlülüklerinizi ve masraflarınızı olabildiğince düşük tutun. Ve en önemlisi kendi işinize bakın. Yani maaş aldığınız işe ek olarak kendi varlıklarınızı inşa etmeye başlayın. İki finansal tablo arasındaki fark aslında bir hayat felsefesi farkı. Soldaki tablo maaştan maaşa yaşamayı, yani hayatta kalmayı anlatıyor. Sağdaki ise bir servet motoru inşa etmeyi, yani finansal özgürlüğe giden yolu gösteriyor. Seçim tamamen bu ikisi arasında. Yani günün sonunda aklımızda kalması gereken en önemli şey şu. Ne kadar para kazandığınızın bir önemi yok. Önemli olan o paranın ne kadarını elinizde tuttuğunuz ve o parayla ne yaptığınız. Unutmayın, maaşınız sizi sadece hayatta tutar, varlıklarınız ise sizi zengin eder. Ve bütün bunlar bizi tek bir can alıcı soruya getiriyor. Bir an durup düşünün. Sizin paranız, sizin nakit akışınız hangi yöne doğru akıyor? İçeri mi yoksa dışarı mı?